Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin evine olsun. Ben bugün ustasından arkadaşlar öyle bir pizza yapacağım ki. Böyle arkadaşlar altı tane yumurta. Çünkü benim pizza burası iş yeri olduğu için yedi sekiz tane olması lazım. Her pizzaya da bir yumurta kırılması lazım ama ben altı yumurta kırdım. Şöyle iki su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı su, beş yemek kaşığı toz şeker, beş yemek kaşığı toz şeker, iki tane onar gramlık maya. Burada arkadaşlar ısıttım. beş su bardağı süt. Yani kaynatmadım, ılıttım. Burada da on iki su bardağı un. Çünkü benim bura iş yeri olduğu için arkadaşlar fazla yapıyorum. Sizler evinizde azaltabilirsiniz. Şöyle bir dolu yemek kaşığı da tuz. Ellerimi yıkadım. Hamuru e, yumuşak olacak arkadaşlar. Sert olmayacak ki pizzalar böyle sünger gibi olsun. kırk kırk beş dakika mayalansın arkadaşlar. Burada da iki su bardağı un kaldı. Yani on dört su bardağı un gitti. Malzemeleri de doğradım arkadaşlar. Sucuk, salam, dana sucuk, mantar kabuğu soyulmuş, yeşil biber, kapya biber, sekiz yüz gram donuk mısır, yedi yüz elli gram kaşar. Hamur da mayalandı. Diş diş olmuş. Çok güzel mayası gelmiş hamurun. Şöyle bir havasını alayım. Şöyle bir birer portakal büyüklüğünde. Çok kalın yapmayacağım. Çok kalını güzel olmuyor. on tane çıktı. Şöyle kenara aldım. Altını hafif yağlıyorum.
Şöyle biraz burada dinlensin. Dinlendikten sonra bunu açacağım. Şöyle elimizle açarak tepsinin içerisine ay önce şeyi salçalı sosunu sürecektim. Yanlış yaptım. Şöyle kaşarlarını aldım. Burada arkadaşlar bir buçuk kaşık salça, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir baharat kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı da kekik. Her şeysi tamam. Bir on on beş dakika dinlensin, fırına vereceğim. Pizzayı çıkarttım arkadaşlar. Bu pişti. Şimdi ikinciyi de koydum, pişiyor. Şöyle. Azıcık serinlensin. Bakın arkadaşlar. Çok sıcak. İp incecik oldu. E, pizzanın ne kadar ince olursa hamuru o kadar güzel olur arkadaşlar. Hamurun inceliğine altına kadar güzel kızarmış. Hamur ipince, kağıt gibi. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiyken Allah hepinizden razı olsun.